Evet, bu taraftan da şöyle bir geçelim.
M H P Bodrum Belediye Başkan Adayı Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, esnafla bir araya gelmeye devam ediyor. Bodrum merkezde bulunan Aydınoğlu İş Merkezi esnaflarının daveti üzerine düzenlenen bir toplantıya katılan Başkan Mehmet Tosun, bir belediyenin belediyecilik hizmetlerinden önce halkla ilişkilerinin iyi olması gerektiğini vurguladı.
Büyükşehir Kanunu süreciyle birlikte yaşamış olduğu son durum neticesinde de partimizin, vatandaşlarımızın da uygun görüşüyle Bodrum Belediye Başkanı adayı olarak, Milliyetçi Hareket Partisi Bodrum Belediye Başkanı adayı olarak huzurlarınızdayım.
Düzenlenen toplantıya Başkan Mehmet Tosun'un yanı sıra M H P Bodrum İlçe Başkanı Asım Başaran ve çok sayıda esnaf katıldı. Esnafın içinde bulundukları durumdan haberdar olduklarını belirterek konuşmasına başlayan M H P Bodrum İlçe Başkanı Asım Başaran şöyle konuştu.
Sizlerin içinde bulunduğu durumu biz tamamına yakını aşağı yukarı biliyoruz. Ama birebir gözümüzden kaçan, bilemediğimiz ya da tam olarak hissedemediğimiz bir meselemiz varsa siyasi parti olarak bunların çözümünü üretmek ve bu üretilen çözümleri hem sizlerin vicdanında hem de hayatıyla pekiştirmek üzere sizlerin huzuruna gelmiş bulunuyoruz.
Davetleri için esnafa teşekkür eden Başkan Mehmet Tosun ise iki bin dört yılında umutsuz bir noktada devraldıkları Konacık'ı bugün Yarımada'nın en güzel beldesi haline getirdiklerine dikkat çekerek önümüzdeki dönemde Bodrum Yarımadası'nın sorunlarını çözecek projelerinin hazır olduğunu söyledi. Başkan Tosun konuşmasında şunları söyledi.
iki bin dört yılından bu yana Konacık Belediye Başkanı olarak görev yapmaktayım. Bodrum Yarımada'mızın yeni Büyükşehir Kanunu süreciyle birlikte yaşamış olduğu son durum neticesinde de partimizin, vatandaşlarımızın da uygun görüşüyle Bodrum Belediye Başkanı adayı olarak, Milliyetçi Hareket Partisi Bodrum Belediye Başkanı adayı olarak huzurlarınızdayım. Şöyle Asım Başkan'ın biraz önce ifade etti, ben de değinmek istiyorum. Arkadaşlar iki bin dört yılında umutların, ümitlerin tükendiği, neredeyse karamsarlığın hakim olduğu, hatta özellikle Konacık'tan bu civara gelen vatandaşlarımızın Konacık'ta oturuyorum demekten imtina ettiği, utandığı bir noktadan bugün Konacık'ı Bodrum Yarımada'mızın en güzel beldesi haline getirdik. Ve şu anda en önemli şey bana göre belediye hizmetlerinin ötesinde toplumsal barışı tesis ettik. Sosyal bir uzlaşı kültürünü oluşturduk ve insanlarımız şu anda hem belediye hizmetlerinden memnun hem de birbirleriyle mutlu bir şekilde yaşayıp gidiyorlar.
Bu çok önemli. Yani belediye hizmetlerine gelene kadar bir defa belediyenin öncelikle kendi içerisinde, kendi kurumsal yapı içerisinde barışık olması lazım. Bir aile ortamını tesis ediyor olması lazım. Sonra sokaktaki vatandaşımızla, hemşerilerimizle ilişki içerisinde olması lazım. Doğru diyalog kurması lazım. Halkla bütünleşmesi lazım. Biz bunu Konacık'ta yaptığımıza inanıyoruz. Çünkü yaptığımız araştırmalar sonucunda belediyeden memnuniyet yüzde seksenin üzerinde arkadaşlar. Bu da bizi mutlu ediyor. Şimdi ne diyoruz? Bodrum Yarımadası'nda iki bin on dört yılına doğru gidiyoruz. Yeni bir dönem başlıyor. Artık yetki sizde. on bir belediye kapatılmış, köyler kapatılmış. Yeni yapı içerisinde artık ilçe belediyesi yapılanması ve büyükşehir yapılanması şeklinde iki tercihli bir seçimimiz olacak. Biz de Bodrum'da sizlere hizmet etmeye, iki bin on dörtten sonra Bodrum Yarımadası'nın elli yıllık, yüz yıllık geleceğini birlikte dizayn etmeye, konuşmaya, Bodrum'u daha iyi noktaya taşımak için huzurlarınızdayız. Projelerimiz hazır. Bu konuda bilgi birikimimiz, deneyimimiz, kadrolarımız hazır ve önce kendimize güveniyoruz. Ondan ötesi sizlere güveniyoruz arkadaşlar.
Gerçekleştirilen toplantıda Bodrumlu esnaflar Başkan Mehmet Tosun'a merak ettikleri soruları sorarlarken günlük hayatta karşılaştıkları sorunlarından da bahsettiler.